Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir plaj çantamda ne var videosu çekeceğim. Şimdi ilk baştan başlayalım. Şöyle bir yeşil bir simit aldım kendime. Tabii şişirmedim. Şöyle iki tane aldım. Birisini patlatırım diye. Birisi şöyle mavi renkli. Sonra arkadaşlar bir de şey aldım. Biliyorsunuz bunu. Makar, e, deniz makarnası diyorlar. Bununla yüzmeye başlıyorsun ama çok pek işe, işime yaramadı arkadaşlar. Öyle duruyor kenarda. Sonra şöyle iki tane güzel S V ikiden parmak arası terlik aldım. Güzel rengini beğendim. Sonra bir de on liraya, evet on liraya bir tane deniz gözlüğü aldım. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Sonra bir tane de güneş gözlüğü aldım. Tabii plajda daha çok lazım oluyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bir tane gözlük aldım. Eh, sonra bir tane daha terlik aldım arkadaşlar. Aslında bu annemin ama gene de ben göstermek istedim birlikte aldığımız için. Ona da böyle mor aldık, bana da pembe aldık zaten arkadaşlar, gösterdiğim gibi. Pembe aldım. Ve çok güzel mor. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için oda turu da çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.